Ne kadar sandalyeler var? Son bir şey yaptığında
Nasıl?
Şeyi de sıkabilirsin, şu egzozunkileri sık biraz.
Yoksa şey
Bu taraftakini sık.
Şey yaptım, içeride kaldım.
Şu kısım biraz zayıf. Tamam mı?
Şimdi yukarı aşağı oynar hareketini göster. Bizim için dağda yolculuk çok büyük bir zevk. İkizlerimiz var. İkizlerimiz için de aynı şekilde. Hatta en büyük kurucusu onlardır bu arada. Onlar çok severek biniyorlar. Önce zevk olarak başladığımız bu işi sonra ticarete de neden dönüştürmeyelim diye düşündük açıkçası ve Şu an Ağrı Dağı'nda inşallah zirveye tırmanacak aracımız.
Eşim benim her zaman destekçim. Bu işe başladığımız günden bu yana, hatta biz üniversite okurken, kendisi sınıf arkadaşım, üniversite okurken bile bu günlerin hayalini yapıyorduk. Her zaman yeni bir ürün çıkaralım, yeni bir ürün tasarlayalım. Farklı çeşitli ürünlerimiz var. Bu araç kısmı bizim üniversitede öğrenciyken de katıldığımız kulüplerden gelen bir heves olsa gerek, hiçbir zaman bırakmadık. Daha önceki çalıştığımız iş yerlerinde de elektrikli araçlar üretiyorduk. Orada da yetki sahibiydik. Çiftçilerimizle yaklaşık 1,5 sene boyunca bu aracı test ettik. Aracımız tamamlandı. Daha sonrasında Ağrı Dağı'nda rehberlik yapan arkadaşlar ziyaretimize geldi ve aracı gördüler. Doğal olarak dört çeker güçlü bir araç olduğu için ve çok zorlu bölgelerde rahat hareket edebileceğini düşündükleri için bu aracı biz Ağrı Dağı'nda turizm faaliyetlerinde yardımcı olarak kullanalım dediler. 1800 rakımlardan 3400'e kadar, hatta zirveye kadar neredeyse atlarla malzemeler taşınıyor. Bu hem atlar için zorlu bir süreç, hem sahipleri hem de turistler için zorlu bir süreç. Bu süreci biraz daha kolaylaştıracağını düşünüyoruz. Zorlu arazi şartlarına uygun olduğu için ilk aracımızı tarım makinesi olmaktan çıkardık, arazi aracına çevirdik. Şu anda 750 kiloya kadar yükle deneme yaptık çok dik rampalarda. Zaten bizim kendi analizlerimize göre maksimum belirlediğimiz 1 ton yük kapasitesi var. Aracımızın ismi, çok sevdiğimiz bir abimiz var bizim, Mustafa abimiz. 2023 yılında bir çığ kazasında hayatını kaybetti. Kendisi bizim sürekli destekçimizdi. Her zaman maddi manevi yardımcımız oluyordu. Sonrasında bu aracı biz bitirdikten sonra da Mustafa abimizin ismi devam etsin diye GoMusto olarak ismini koyduk. Biz de dedik ki getirelim. Getirdik, arada da dedik TRT'de çeksin.